Susuyorum. Belki de susmak en güzeli. Bu durgunluğumun sebebi belki de hayat yorgunluğudur. Avazım çıktığı kadar bağırmak istesem de, sessiz çığlıklarım yüreğimde yankılansa da benden başka kimse duymasın diye susuyorum. Boğazımda düğümlense de kelimelerim, hızlı hızlı atan kalbimin dem tutuşu, dilimin ucunda intihar eden cümlelerim, içimde biriktirdiğim feryatlar kesiyor sanki nefesimi. Susuyorum. Ağzımı bıçak açmasa da, neşeli şarkılar dilime dolanmıyor, içimdeki hüzün sızı olarak sesimin tellerini titretse de, içimdeki ses sabret diyor. Dayanmalısın, sabretmelisin. Sabır taşım ha çatladı, ha çatlayacak. Susuyorum. Dilimin kilidini açacak anahtarı elbet bir gün usulca bütün dünyaya göstereceğim. Bugünler geçecek diye şimdilik susuyorum. Susuyorsam söyleyecek sözüm olmadığından değil, asaletimdendir. Haykırsam sesimi duyan olur mu? Gelip derdime çare olur mu? Gülmeyi unutan gözlerim, hayata küskün sitemim. Bir nara olsa da yüreğimde, kime ne diyeyim? Susuyorum. En sevdiğim sözlerim yarım kalsa da, kalem yüreğimin kurşunu olup yazsa da, artık beklemek gerçekten hayal olsa da, hayal kırıklığıyla dilim sürtüşür, söyleyemem. Susuyorum. Sussa da dilim, yorulsa da kalbim, suskunluğumu bozamam. Susuyorum. Belki de susmak en güzeli. Susuyorum.